Merhaba gençler, logaritma fonksiyonunun özelliklerinden birinci sorudan başlayalım. Çözüm kümesi nedir? Yani x'i bulalım. Buradan hemen hatırlatma yapayım yine. Şöyle y diyelim. Tabanı tabana, sonucu üste, üste de sonucu yazarız. A üzeri x bakın y'yi verir. O zaman logaritma tabanı tabana, sonucu üste, üste de sonuca yazıyoruz. 2 üzeri x eksi 1 bakın 3'ü verir. Eksi 1'i karşı tarafa gönderdiğiniz zaman artı 1 çözüm kümesini bulmuş oluruz. O da A şıkkında mevcuttur. Geçtim ikinci soruma. Otobüse binip durakta iniyoruz. 2 üzeri a'nın değeri 3'tür. Bu ifadem paya geçerken şuradaki derecem eksi diye geçer. O da 1 eksi a şeklindedir. Gençler bu da 4 bölü 4 üzeri a şeklinde yazılır. 4 bölü bu da 2 üzeri a'nın karesidir. 2 üzeri a 3 ise karesi 9'dur. 4 bölü 9 A şıkkı gelmelidir. Geçtim 3. soruma. X'in değeri kaçtır? Hemen otobüse binip durakta iniyoruz. Log x'in değeri 2'nin kübünden 8 olmalı. Taban yazılmıyorsa 10'dur gençler. Yine otobüse binip durakta iniyoruz. Oradan da 10 üzeri 8 yine A şıkkı gelmelidir. Geçtim 4. soruma. Diyor ki x kaçtır? Hemen yapalım. Şöyle bir ayarlamamı da yapayım. Şimdi burada hemen otobüse binip durakta iniyoruz. Ln x 1 bölü 2'nin eksi 1. kuvveti. O da ne gelir? 2. Ln demek logaritma e tabanında demektir. Yine otobüse binip durakta iniyoruz. O da x e karedir. O da yine A şıkkı gelmelidir. Geçtim 5. soruma. Yine x'i soruyor. Ln demek logaritma e tabanında demektir. Logaritma 3 tabanında x eşittir 1. Otobüse biniyoruz, durakta iniyoruz. E'nin birinci kuvvetinden 3 tabanında x e gelmeli. Tekrar otobüse binip durakta iniyoruz. O da 3 üzeri e'den C şıkkı olmalıdır. Geçtim 6. soruma. X kaçtır diyor. Şimdi 5 üzeri 1'den buranın tamamı 5 olmalı. Buranın tamamının 5 olması için çarpımının bakın şuranın 1 gelmesi lazım ki 1 ile 5'in çarpımı 5 olsun. Logaritma 3 tabanında x tabanında 3'ün değeri 1 olmalı. Tekrar 3 üzeri 1 burası 3 gelmeli. X tabanında 3 eşittir 3 olmalı. Tekrar otobüse binip durakta iniyoruz. X'in kübü 3 ise her iki tarafın 3. dereceden küp kökünü aldığım zaman x eşittir 3. dereceden 3, o da C şıkkı gelmelidir.
Geçtim 7. soruma. Diyor ki buna göre x'in değeri kaçtır yine? Bir sayının 0. kuvveti burası 1 olmalıdır. Logaritma 2 tabanında 1 artı 3 tabanında x artı 1'in değeri eşittir 1 olmalı. 2 üzeri 1 buranın tamamı 2 olmalı. 1 ile toplamı 2 olabilmesi için 3 tabanında x artı 1'in 1 olması gerekir. Tekrar 3 üzeri 1 yani otobüse binip durakta iniyoruz. 3 üzeri 1 3 olmalı. X de buradan 2 gelmeli. Yine A şıkkı elde edilir. Geçtim 8. soruma. B üzeri A nedir? 2 üzeri A'yı hemen şöyle gençler bölüm durumunda atıyorum. 1 bölü 2 üzeri A'dır. Taban yazılmıyorsa şöyle farklı renkte yapalım 10'dur. Dolayısıyla otobüse binip durakta iniyoruz. 10 üzeri 1 bölü 2A'nın değeri B olmalıdır. Bizim matematikteki parolamız her zaman isteneni bulmak için verilende ne gibi değişiklikler yapılmalıdır. B'nin derecesi A olmalıdır. B'nin derecesi 1 olduğu için A olması için her iki tarafın A'ncı kuvvetini alıyoruz. A'lar gitti. 10 üzeri 1 bölü 2 B üzeri A. 10 üzeri 1 bölü 2 demek karekök içerisinde 10 demektir. O da C şıkkı gelmelidir. Geçtim 9. soruma. X'in A ve B cinsinden değeri. Gençler hemen A'yı ve B'yi ne yapmam lazım? Yalnız bırakmam lazım. Parolamızı uygulayalım. Bu 3 bölüm durumunda geçer. Şöyle yapalım. Tabanlar aynıysa bölüm durumunda olan eksi olur ve buradan 3 üzeri x eksi 1 b olur. Şu ifademi x eksi 1'e x artı 1 şeklinde iki kare fark uyguluyorum. Neden x eksi 1'i 3'ü içine yazdım ki şunu kullanayım diye, eşittir a. Bunun değeri zaten b bulmuştum. B üzeri x artı 1 a olmalıdır. X'i yalnız bırakabilmek için logaritma. Tabanı tabana, sonucu üste, üstü de sonuca. Bakın b üzeri x artı 1 a'yı vermelidir. Artı 1 karşı tarafa eksi 1 diye geçerse işte x'in a türünden değeridir. O da D şıkkında mevcuttur. Geçtim 10. soruma. X'in değeri kaçtır? Taban yazılmıyorsa 10'dur. 10'un 0. kuvveti tanjant x buradan ne gelmeli? 1'dir. Tanjant nerede? 1 ve 1. bölgede 45 derecedir. 45 dereceyi veren de pi bölü 4 C şıkkı olmalıdır. Geçtim 11. soruma. Otobüse binip durakta iniyoruz. 2 üzeri 1'den x tabanında 3 eşittir 2 olmalı. Tekrar otobüse binip durakta iniyoruz. X kare eşittir 3. Karekökünü alırsak normalde mutlak değerli hem artılı hem eksili gelir ama taban sıfırdan büyük olması gerektiği için x de buradan artı kök 3 yani D şıkkı gelmelidir.
Geçtim 12. soruma. Diyor ki 2 tabanında 16, 5 tabanında 1 bölü 5 üzeri 7, kök 2 tabanında 4 ifadesinin sonucu kaçtır? Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 4'tür. 5 tabanında paya geçerken eksi 7 diye geçer. Artı 2 üzeri 1 bölü 2 şeklinde içindeki derece bölü dışındaki derecedir. 4 de 2'nin karesi. Derecelerin bölüm durumunda başa geçer. Bunun derecesi zaten 1 olduğu için pat diye 4 olur. 2 üzeri 2'dir. Eksi 7 önündeki eksi ile artı 7 olur. 5'e 5 olur. 2'nin 1 bölü 2'ye oranı şeklinde geçer. Bunların hepsi alttaki dereceler 1 olduğu için gençler eksi 7 bölü 1'den önemli değildi. O yüzden yazmadım. Ama burada 1 bölü 2 önemlidir. 2'nin 1 bölü 2'ye oranı geri kalanlar yazılır. Burası 1, 4. Burası 1, 7. Ters çevirirsem 4'tür. Burası da 1'dir. 8, 7 daha 15. E şıkkı gelmelidir. Geçtim 13. soruma. İfadesinin sonucu nedir? Şimdi gençler ilk önce burada A'yı bir yalnız bırakayım. Her iki tarafın kübünü alayım. Niye? Burada A'yı yalnız bıraktığı için. Çünkü kök B'yi elde etmek bir tık daha zordur. 3'ler gitti. A eşittir B üzeri 15'tir. Yerine yazıyorum. Logaritma B üzeri 15. A gördüğüm yere yazdım. Kök B içindeki derece bölü dışındaki dereceden 1 bölü 2'dir. Dereceler bölüm durumunda başa geçer. Geride kalanlar yazılır. Geride kalan B'ye B1'dir zaten. 1 bölü 2'nin 15 oranı 1 bölü 30. O da D şıkkında mevcuttur. Geçtim 14. soruma. X'in değeri kaçtır? Hemen yapalım. En büyük kök. Köklerin derecesi çarpılır. 2 kere 2'den 4. Buradan sonra bir tane kök var. X karedir. Burada da bir tane x vardır. Yani 4. dereceden x küp demektir bu ifadem. O da kök dışına çıkarken 3 bölü 4 diye çıkar. E üzeri 6'dır. Buradan gençler x'i istiyor. X'i bulmak için her iki tarafın 4 bölü 3. kuvvetini almam lazım. Bakın x'i yalnız bıraktım. 24'ü de 3'e bölersem e üzerine gelmelidir 8. Ln e üzeri 8'i istiyor. 8 başa geçer. Ln e 1'dir. Çarptığım zaman 8 E şıkkı olmalıdır. Geçtim 15. soruma. Logaritma 16'nın karesi. Gençler burada 2 üzeri 4 şeklinde gelir. Bu ifadenin karesi. Şöyle yazalım. Artı 2 üzeri eksi 3'tür. Şöyle karesi gelmeli. 4 başa geçer. 4 log 2'nin karesi gelir.
Eksi 3 başa geçer. Eksi 3 log 2'nin karesinin karekökü şeklinde olur. Karesini alırsam 16 log 2'nin neyidir? Karesi. Burası 9 log 2'nin karesi şeklinde olur. Ve topladığım zaman da 25 log 2'nin şöyle log 2'nin karesi şeklinde yazılır. 25 5 diye çıkar. Log 2 de zaten log 2 diye çıkar. Şıklarda bu olmadığı için 5'i tekrar derece olarak atarsam 2 üzeri 5'ten 32, o da D şıkkında mevcuttur.